Suriye'de gelinen noktada muhalifler için görüşünüz nedir? Onlar ne yapmalılar? Ben da 2-3 sene evvel demiştim ki muhalifler zehir içecekler ve bırakıp kaçacaklar, gidecekler. Başka çareleri yok. Bu iş yanlış başladı. Bir yere varamayacağı meydanda. Ben bunu baştan beri söylüyorum. 5 senedir söylüyorum da. Bu şekilde ifadeyi de herhalde 3 sene evvel söylemiştim. Hatta sanıyorum Almanya'da söyledim. Orada da bazı kimseler neden böyle söylüyorsunuz falan demişlerdi. Oradan aklımda. Anlamıyorlar. Bu iş yanlış başladı. Bir yere varamayacağı meydandadır. Beşşar'ı devirmeniz mümkün değil. Ey muhalifler, Türkiye'ye güvenmeyin. Türkiye'nin size yapabileceği bu kadar. Türkiye Filistinlileri bile yalnız bıraktı ki yani. Hamas İran'la görüşüyor artık, Türkiye'yi bıraktı. Hani Türkiye Filistin abisiydi, hamisiydi. Hani koruyacaktı Filistin'i. İsrail'le dostuz demeye başladı Türkiye. Bu Türkiye'ye daha kimse güvenmez. Ve muhaliflerin yapması gereken Türkiye'ye güvenmek değil. Amerika'ya zaten güvenilmeyeceği meydandadır. Amerikan ipiyle kuyuya inen kuyuda kalır. Ben bunu yıllardır söylüyorum. Sakalım yok ki sözümü tutsunlar diyeceğim, sakalım da var. <laughs> Yine de sözümüzü tutmadılar. Kimseyi dinlemiyorlar. Ben bilirim, ben bilirim, ben bilirim. Bir şey bildiğiniz yok kardeşim. İşte meydanda sizin bildiğiniz siyaset bu kadar işte. Hoca ne anlar diyorlar. Maşallah siz çok anlıyorsunuz. Ben hocayım anlamıyorum. Dediğim doğru çıkıyor. Siz siyasetçisiniz maşallah anlıyorsunuz. Her dediğiniz yanlış çıkıyor. Ve muhalifler 3 sene evvel bıraksaydılar bu kadar zayiat olmazdı. Muhalifler 3 sene evvel bıraksaydılar Suriye'ye şu anda ne Amerika, ne Rusya, ne bilmem Almanya, İngiltere, İsrail hiçbiri müdahale etmemiş olurdu.
Daha iyi olmaz mıydı? Türkiye o bölgede bir Kürdistan, madem ki sen Kürdistan'dan bu kadar korkuyorsun, o bölgede Kürdistan kurulması tehlikesini düşünüp Beşşar'a karşı bu hareketi desteklememeliydi. Madem sen bu kadar korkuyorsun Kürdistan'dan. Daha evvel de mesela Kuzey Irak'taki Barzani'den korkuyordu. Kuzey Irak'ta bir Kürdistan eyalet, meyalet ya da devlet oluşursa bu bizim kırmızı çizgimizdir. Asarız, keseriz, bombalarız diyorlardı. Şimdi Barzani ile dostlar. Türkiye'nin siyaseti günübirlik. Günübirlik. Bütün kırmızı çizgilerimiz meğerse çok güzel bembeyaz çizgilermiş de hep kırmızı diyorlarmış. Bütün kırmızı çizgilerimiz bizim ezildi, geçildi bugüne kadar. Barzani ile anlaştılar sonuçta. Madem ki Amerika bir Kürdistan istiyor, ne yapak? Bari kabul edek, dost gibi görünelim bari. Aynısını PYD için niye düşünmüyor? Çünkü PYD PKK'nın kolu. Diyor ki yani PKK'nın merkezi de Türkiye. Onun için Türkiye'de de bir Kürdistan meydana getirirse o zaman ikisi birleşir. Korkuları bu. Kardeşim sen kendi halkına zulmetme. Sen kendi halkına vermen gereken hakları ver. Burada kardeşliği tesis et. Buranın Kürtleri ayrılmak istemez. Sen burada adaletli bir nizam kur. Herkesin hakkını ver. Yaptığın hatalardan özür dile, tazminat öde. Biz kardeşiz de, hepimiz eşitiz de, biz burada bir beraber yaşayacağız de. Oradakiler ayrıldıysa da Beşar Esed zaliminden ayrılsın. Öbürü Irak'taki Irak devletinden ayrıldıysa ayrılsın. Biz burada biriz, beraberiz de gerçekten ama kardeşlik esaslarına göre bir nizam meydana getir. Allah'ın verdiği hakları herkese ver. Burada ayrı bir baş çeken olmaz. Burada kardeşlik olur. Biz 1000 yıldır beraber yaşamışız. Sana ne Suriye'nin Kürtleri ayrı bir devlet kurmuş, Kuzey Irak'ta ayrı bir devlet kurulmuş. Sen burada kardeşliği sağladıktan sonra mesele yok. Burada belki yarısından çoğu Kürttür. Ey Kürtler, Türkiye devleti bölünsün istiyor musunuz? Ayrı bir devlet, yani Türkiye'de 15-20 milyon Kürt var. En büyük Kürt kitlesi Türkiye'de. Yani İran'da da bu kadar yok, Suriye'de de yok, Irak'ta da yok. Bunların en büyük Kürt kitlesi buradadır.
Ve buradaki Kürtler böyle bir istekleri yok. Yeter ki zulmetme, terörist vuruyorum deyip de bir sürü sivil savunmasız insanları da vuruyorsun. Cenazeler yollarda kalıyor ya. Cenazeler, cenazeler. Alınmasına müsaade edilmedi günlerce. Çocuk annesinin ölüsünün köpekler yemesin diye günlerce orada beklemiş ya. Almasına müsaade etmiyorlar. Her taraf silah, bombardıman ve gitmeyeceksin, almayacaksın. Alırsan işte vurulursun, şöyle olursun, böyle olursun. Ya gerçekten koskoca bir devlet bir bodruma sıkıştırılmış insanları oradan kurtaramıyor mu gerçekten? Sen bunu benim külahıma anlat. Sen gerçekten o cenazeyi oradan kurtaramıyor musun? Böyle devlet mi olur ya? Günlerce insanları buzdolaplarında sakladılar. İnsanlar kendi cenazelerini buzdolabına koydular kokmasın diye. Yollarda günlerce kaldı. Var mı böyle bir şey ya dünyada? Terörist dediğin bir kızın, terörist de olabilir, çırılçıplak soyuyorlar, yolda sürütüyorlar cesedini. Ölmüş cesedi yollarda. Ya bunlar kardeşliği bozar. Böyle olmaz. Halen de sonuna kadar, sonuna kadar. Sonuna kadar dersen işte olacağı budur. Olacağı budur. Bu olayı PYD yapmamış olabilir. PKK yapmamış olabilir. Ama bir gün onlar da yaparsa hiç şaşmam. Sen çünkü her gün bombardıman ediyorsun. Bir sabır, iki sabır, üç sabır. Bütün korkusu ne Türkiye'nin? Orada Kürdistan kurulursa buraya da sirayet eder. Ya kardeşim, bunun çaresi burada kardeşliği tesis etmektir. En büyük Kürt halkı Türkiye'dedir. 20 milyona yakın Kürt var. Sen bunlarla aslında o Kürdistanları da, Kuzey Irak'ı da, Suriye'yi de, onları da aslında buradaki büyük Kürt kitlesine dahil edebilirsin. Hatta Türkiye'yi büyütebilirsin bile. Sen yeter ki güzel münasebet kur. Barzani ile de orasıyla da güzel münasebetler kur. Onların oyunlarını boz. O Kürdistanlar da sen burada adaletli bir sistem kur. İslam'ı hakim kıl. Onlar da sonuçta Müslüman. Onlar da gelir, belki de katılır, daha da büyürsün. Ama Türkiye sürekli olarak silaha başvurarak bu oyunu engelleyebileceğini zannediyor. Ya sen Rusya, Amerika'ya gücün mü yetecek yani?